Hal hatır sormanız sevgi kokuyor. Siz neredeyseniz oradadır gönlüm. Zalimlerin zulmü yürek yakıyor. Şu koca dünyada dardadır gönlüm. Zalimlerin zulmü yürek yakıyor. Şu koca dünyada hey dost, dardadır gönlüm. Şark rüzgarı gibi o yana estim. Ali'den Veli'den umudum kestim. İnancım kalmadı, sanmayın küstüm. Hacı Bektaş gibi hey dost, pirdedir gönlüm. Hacı Bektaş gibi hey dost, pirdedir gönlüm. Batağa gömülmüş Mekke Medine, çölün ortasında kılıçlı dine. Yönümü çevirmem karanlık yöne. Buram buram kokan hey dost, kırdadır gönlüm. Yönümü çevirmem karanlık yöne. Buram buram kokan hey dost, kırdadır gönlüm, kırdadır gönlüm.
Allah eyvallah. Mahlasını niye söylemedin?
Ağzına diline sağlık. Evet, yani tam onu eksik kaldı.
Yani mahlasını şimdi bak Veysel Baba. Şimdi bir kişinin eserini söylersen Üç kıta söyleyeceksin.
Evet.
İki söyle fakat son mahlasını mutlaka.
Evet.
Niye biliyor musun? Onun hakkı sana.
Bu da eksiğimiz oldu.
O kul hakkı. Mesela sen bizim Madımak şiiri Akarsu söyledin, isimleri Ben ne kadar sevindim.
Evet.
Bu kimin?
Bu vicdaninin.
Ha, ben diyecektim.
Burada işte eksiğimiz bazen şöyle.
Kesinlikle bak. Deden olarak sana önerim, tavsiye değil. Haşa. Mutlaka bir şairin, bir aşığın, bir eserini söylerse mutlaka mahlasını söyle.
Evet.
Mesela zamanın yok değil mi? 4 kıta söyleyeceğine 2 söyle, başla sonu veya ortayla sonu, bilhassa başla sonu, mahlasını mutlaka söyle.
Evet. Aynen. Dersimizi iyi çalışmamız gerekiyor.
Çalışmışsın.
Çalışamazsak başarıya varamayacağız.
Başarılar.
İyi çalışmamız lazım.
Evet.
Ben Niyazi oldum.
Sağ ol. Telli Kur'an'ı da güzel çalıyorsun. Telli dili de güzel kullanıyorsun.
Teşekkür ederim.
Kur'an dilini. Sesin de çok güzel.
Çok sağ olasın, var olasın.
Zadi gevher olsun. Önün açık olsun.
Eyvallah.
Allah rızık kapını daim eylesin.
Allah Allah. Eyvallah.
Bir tane daha dinleyelim mi Veysel?
Efendim?
Bir tane ablayla dinleyelim.
Veysel Baba, ahd nikah altında mısın?
Değil.
Değil. Neden?
<laughs>
Süleyman o Veysel ne?
Bak şimdi.
YouTube'dan biraz
Canlar ben size bir şey söyleyeyim. Lütfen beni dinler misin?
Veysel Kaya.
Sen çek. Sevgili canlar, kurban olam sizlere. Ehli beyt bendeler. Yapmayın. Bak sizin çoluk çocuğun çoğu evlenmek istemiyor. Ahd-i nikah altına girmekten çekiniyor. Bak bundan 30 sene, 35 sene bizim nüfusumuz Ehl-i Beyt nüfusu 35 milyon.
Gürültü yapıyorlar ya.
Şimdi kaça indi biliyor musun? 15 milyona. 20 milyon kaybetmişsin. Niye? İşte asimile olmuş bir kısmı, belki 5-6 milyonu fazla zannetmem. Fakat diğeri kalan 15 milyon evlenmemişler. Evlenenler hemen boşanıyorlar. Efendim, aha işte bizim şeyin buradaki sunuculuk yapan kızımız işte, tamam mı? Efendim, ona benzer efendim. Bir de ikincisi evlenenler ya bir çocuk ya da çocuk yapmıyorlar. Yapmayın böyle kardeşim. Yapmayın. 35 milyondan 15'e inmişiz. Yapmayın bunu. Yazık, günahtır. Allah'ın emrini, Ehl-i Beyt'in emrini ayak altına alıyorsun. Veysel Baba. Bak, evleneceksin.
Ben evlendim dedem. Elini öper kızım var. Asya'm var.
Maşallah. E niye söylemiyorsun?
13 yaşında. Konu farklı şey oldu o yüzden.
<laughs> Tebrik ederim seni.
Kusuruma bakma. Eyvallah.
Şimdi ben, bakın ben her akşam efendim Kur'an okurum. Efendim ondan sonra hem de Abdullah Hoca'nın dediği gibi Türkçe okurum. Ondan sonra elimi açar dua ederim. Bak. Çok dua ederim de arasında şunu söylüyorum. Bak. İlahi ya Rabbi.
Veysel, biz kaçıyoruz. Çocuk hiç durmuyor, tamam mı?
Ali Aba Ehli Beyt bendesi Alevi gençlerimizin bahtını kaderini açasın.
Başka zaman görüşürüz.
Önündeki engelleri kaldırasın. Onların kalbine ve gönüllerine evlenme istek ve hidayet ve ilham indiresin. Ahd-i nikah altına girmelerini, birbirlerine ikrar vermelerini, verdikleri ikrarlarına ve ahd-i nikahlarına sadık ve bağlı kalmalarını kendilerine nasip eyleyesin. Ya Rabbi, seni zikredecek, Ehli Beyt'e sevgi ve muhabbet duyacak evlatlara sahip olmalarını nasip eyle.
Allah Allah.
Gül Dede ve ecdadı Kureyş Baba'yı ayandı zaten, onları da zikrediyorum. Her akşam mutlaka bu duayı yapmadan yatmam. Gençlerimizin rızık kapısı açılsın diye dua etmeden yatmam mutlaka. Ama sizden istirhamım bir dedeniz olarak çoluk çocuğunuzu ikna edin, çoluk çocuğunuzu Ehli Beyt'in itikadını, Ehli Beyt'in erkanını onlara öğretin, diliniz döndüğü kadar.
Bekleyelim mi? Hani
Bir de mutlaka ahd-i nikah altına
Hep beraber gideriz ya.
Ha.
girmeyi ikna edin onlara.
Ha?
Yazık, günah.
Hep beraber.
Müsaadeniz var mı?
Bizim köye gidelim.
Tamam. Ha, bekliyoruz. Çocuk çok sıkıldı.
Tamam mı canlarım?
Tamam.
Veysel Baba.
Eyvallah.
Bir şey diyor musun? Aşkı niyaz ederim.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok memnun kaldım.
Ben de çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Ecdadım size kılavuz olsun, yardımcı olsun.